Sabah sabah hayattaki şansım. Yol kapalıymış, hiç farkında değilim. Şimdi böyle bekleyeyim de çekecekler. Ona göre gideceğim ben. Herkese günaydın bu arada. Sabah dediğim de on bir. Allah. Sabah sabah şöyle dozumuzu aldık. Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Yolu kapatmışlar, gösterdim ya size. Üstten kapalıymış. Ben evden çıkınca hiç dikkat etmedim. Arabam aşağıya doğruydu. Neyse, normalde yukarıdan gelsem oradan geçirmeyeceklerdi. Beyefendiler yardım ettiler. Hemen açtılar ve geçtim. Hastaneye geldim. Saatlerimiz on bir buçuğa geliyor. yirmi beş geçiyor. Benim randevum on ikiye çeyrek kala. Arkadaşlar bir gösterelim. En azından hani kafamız rahat olsun. Sizler de yorumlar yazmışsınız. Böyle uzun uzun yazan arkadaşlar var. İnşallah eve gidince okuyacağım, döneceğim. Öyle günümüze başladık bakalım. Hepimiz için çok güzel bir gün olsun inşallah. Şimdi direkt ablamın oraya çıkıyorum. Ablamla beraber gideceğiz bakalım. Arada hemen neredesin diye. Aslında geç kalmadım da. Çıkalım bakalım. Şimdi BİM'e gidiyorum. Cuma namazına gitmemişlerse bakacağım neler gelmiş. Eve gideceğim. Yaren'le kahvaltı yapacağım. Anneme geçeceğim. Hatta Elif yazdı. Hastanede işim bittiyse gel kahvaltı yapalım diye. Dedim ben daha yeni gidiyorum hastaneye. Öyle bakalım BİM'e neler gelmiş. Kapalı gibi ama değil gibi de. Öyle hemen kepek ekmeğiyle domates aldım. İndirimlerden önce. Bir bakayım neler geleceğini de bilmiyordum açıkçası. Aa, bizim bunlar gelmiş. Bakarım onlara. Ben termos gelecek diye biliyordum ama bu hafta değilmiş demek ki. Şöyle çay tabağı. Şunlar kahvaltılık. Böyle on altı beş yüz. seksen beş liraymış bu. Ne diyor? Silikon tutaç, tutaçlı. Sabunluk. Lavın bir sürü bardakları gelmiş. Aa, bunların ikilisi de mi varmış böyle? Hmm. Çay bardağı falan hiçbir şey kalmamış. Neyse, anneme gideceğim ya, oradakine de uğrarım. Adetten biliyorsunuz. Hepsine uğruyorum. Şöyle bir bakayım gözümden kaçanlar var mı? Şunda fiyatı yazmıyor. Bundan alayım. Benimkiler çünkü buğu oldu, kötü oldu ya. Şöyle dörtlü alayım. Başka bir şey varsa da ben mi görmüyorum acaba? Şu ne? Meşrubat bardağı. Bu hafta çok bir şey gelmemiş. Dediğim gibi ben termos diyordum ama o bu hafta değilmiş. Neyse bakalım arkadaşlar. Çay suyunu koydum. Şöyle BİM'den neler aldım? Bir tane kepek ekmeği aldım. Yaren ekmeği vardı. Çöp poşeti aldım.
Tavuk aldım. Bugün ya böyle e, hani döner gibi kesip tavada yaparım ya da başka bir şey yaparız. Ama kendime şunu yapacağım. Bamya canım istiyordu. Bim'den aldım. Normalde konserve de çok severim de Yaren ona ağzını sürmez. Değil mi Yaren? Bamya. Yer misin? Normalde yemezdi. Barış seviyor benim gibi. Ne zaman? Tövbe yarabbim. Bu bardaktan aldım ben de çünkü tam üç tane mi? Evet, üç tane kalmıştı. E, sekiz taneydi normalde. Buğu yapmıştı. Ama bu sefer pahalı gelmiş. altmış demişti arkadaş. Kasaya geldim, seksen dokuz liraymış. Aynen seksen dokuz lira. Bir tane bundan aldım. Şöyle pembe domates otuz beş liraydı. Güzeldi. Seçtim. Bir tane de şu taze peynirden aldım. Geçen yüz birden aldım domates. Salkım veya pembe almadığıma pişman oldum. Güzel çıkmadığı için. Şimdi bunları yerleştireyim. Şunu buzluğa atacağım. Ee, evden çıkana kadar yapabilirsem yapacağım. Yoksa gelince yapacağım. Tavuğu da aynı şekilde. Annemi aradım şimdi de. Ne diyecektim size? Bir şey diyecektim. Aa. He, Yaren'le kendime kahvaltı hazırlayacağım. Melemen yapacağım bakalım. Çayı özlüyorum inanın. Akşamları içmiyorum ya birkaç akşamdır. Melemen dedik ama sonuç ekmek pizzası oldu. Yaren böyle ekmek pizzası istedi. Sadece sucuk, kaşar bir de mısır koydum. Başka hiçbir şey koymadım. Şimdi çayımızı alalım. Bize afiyet olsun bakalım. Ben bundan bir tane yerim. Şimdi kahvaltıyı yaptık. Yaren evi süpürecek. Ben anneme gidiyorum. Oradan da çarşıya ineceğim. Şu çaydanlığı vereceğim tamire. Onu anlatırım size. Normal şartlarda yemek yapacaktım. Yaren tavuğu bugün yapma anne dedi. Bamyayı da kıyma çıkardım. Gelince yapacağım inşallah. Hadi gidelim. Anneme de söylemedim geleceğimi.
Hani eski bir resme bakarken,
Hani yılları sayar da insan, hani gözlerin dolar ya birden. Daha çok dinlemek isterdim. <laughs> Anneme gidiyordum. İlk çarşıya geldim. Çaydanlığı vereyim. Biraz dolaşayım. Ondan sonra anneme gideyim. Hadi bakalım çaydanlığı alayım da unutmadan. Bugün bilmiyorum bir tuhaf trafikte karışmış. Her taraf bir kalabalık. Buralar iyi de Emrah Çarşısı'nın önü falan. Burayı da açmışlar trafiğe. Neyse hemen şu karşıda zaten çaydanlıkçı abi. Ona gidelim.
Siyah dedi ama.
Şu kısımlar biraz aşağı parlıyor, yukarı mat gibi duruyor da onun için.
Ha. Aynen. Niye böyle?
Öyle işte. Hep öyle yani.
O zaman sorayım mı iki dakika? Başka renk mi istiyorsun diye.
Renk var çok da.
İşte o siyah deyince.
Ee, mavi var. Beyaz, koyu renk.
O zaten sana yeni kalaylattı. Ne renk yapmıştı? Sarı yapmıştı. Verdim bakalım. Ee, yarın inebilirsem yarın alacağım. Lacivert benimki gibi seçtik. Öyle. Biraz gezelim hadi. Yürüyüşümüzü bugün sahilde yapalım. Bugün sabah yürüyemedim ben. Duydum ki Teddy beni özlemiş. Şaka bir tarafa. E, normalde sahilde yürüyecektim. İlk dedim Teddy'ye gideyim. Elif'le haberleştik. Anneme geçtiğimde o da gelecek. İş yapıyormuş zaten. Annem de kahve içeriz dedik. Burada ne vardı kapanmış? Burada da bütün mağazalar kapanmaya başladı yalnız. Burada ne vardı? Koton yok muydu? Aa, bilemedim şimdi. Neyse. Üste çıkalım hadi bakalım. Güzel değişik şeyler varsa çekerim. Aynı şeylerse çekmem. Bambularda değişik bir şey gelmemiş. Evet. Ama bakın. Ay bu ara ne kadar güzel hasırlar geliyor ya. Filizciğim hasır kursuna gidecekmiş. Şu Elif'in aldığı ama şu boyu aldı herhalde Elif. Aynen. Bunlar da güzelmiş. Keşke zamanım olsa da ben de gidebilsem hasır kursuna böyle. Şunları zaten beğeniyorum biliyorsunuz. Bunu almamak için zor duruyorum. Aa şöyleler. Ha bir an altlık zannettim ben bunu. Ay bunlara bakın. üç yüz doksan dokuzdan iki yüz doksan dokuza inmiş. Şu galiba en büyüğü. Ay nasıl güzeller. Baksanıza. Nasıl güzel ya. Şunlar da aynen. Aa şu askılı. Buradaki hepsine bayılıyorum zaten. Şunları diyorum ya. İşte bunlar da kahve fincanı, bardak çok durmuyor ya. Bir tek o kafamı karıştırıyor. Kullananlar varsa duruyor mu acaba? Ya da böyle sehpaya, mutfağa dekor amaçlı mı almak gerekir? Ay çok güzel, çok güzel. Şu yüz T L'ymiş bakın. Ekmeklik. Gayet güzel. Başka size çekeyim hem de ben bakayım. Gözümüz gönlümüz açılsın. Almasak da gezelim. He, şurada bakayım. Bir bakayım. Bak burada böyle fritö, ama fritöz diyorum, kızartma tenceresiyle çaydanlık var.
Şunlar seksen lira olmuş ya. Ne kadar uygun almıştık, hey gidi. Burası da bugün şey kalabalık. Normalde bu kadar kalabalık olmaz. Boş olur. Bugün burası da şey. Aha bir de bu çıkmış. Ne kadar? seksen lira. Tombul. Beni ayaklarım buraya getirdi. Gerçekten buraya gelme gibi bir planım yoktu da. Şunlar yüz doksan dokuz olmuş. Şu ikili doksan dokuz olmuş. Daha sonra şöyle bir çerezlik var. Bunlar da güzel. Yavaş yavaş çıkıyorum tabii ki. Anneme gidince hemen üstümü değiştireceğim. Sırılsıklam oldu sırtım. on T L bakın. Anam siz bunlara bakın. Kaktüslü. yirmi dört lira. Ne güzel ama. Değişik bir şeyler var mı diye bakıyorum da. Şu bir ara baktım. Heh. Buraya da gelmiş bakın. Bunlar buraya da gelmiş. Bundan alacağım da. Şu yüz kaçtı ben bakarken hatırlamıyorum ama yüz altmış olmuş. Aslında bunları beğeniyorum ama büyük geliyor işte böyle bakınca da ya. Çay da içemiyorum zaten. Bime geleni bir annemin oradaki BİM'e bakacağım da. Oraya uygun bugün gelmişti ama kalmamış tabii ki. Neyse. Hadi gidek. Bak şunlar da yeni gelmiş değirmen. İkili fiyatı mı acaba? Onu bilemedim ama güzel. Yani böyle hiçbir şey almadan da güzel gezilebiliyor. Yine yanlış geldim. Burayı hep karıştırıyorum. Buradan çıkışlar, öbür taraftan inişler. Neyse. Hem de şu şeye bakarım. Barlas mıdır nedir? <laughs> Oraya bakarım. Güzel şeyler vardı her zamanki gibi. Direkt şu karşılara bakacağım. Yeni şeyler genelde burada oluyor ama tam kışlık. Modeli güzel ama. dört yüz doksan dokuz. Ay bunlar terletmiyor mu acaba ya? Kaç diyor? iki yüz yirmi dokuz. Öyle bunlar da hoşuma gidiyor benim, şöyle göstereyim. Ne kadarmış? Söyleyeyim size. altı yüz doksan dokuz. Çok bir şey yok arkadaşlar. Şu takım ablam sever öyle kısa ceketleri.
Hmm, şunun şeyi ne güzel. Annem nasıl güzel kazaklar örerdi. Hey gidi. Vallahi hep eskiler çıkıyor. Bak bunlar kısacık değil mi? Aynen kısacık ya. Geçen bir arkadaş demiş ya, sizin aracılığınızla seslenelim lütfen. Bizlere de göre bir şeyler üretsinler diye. Gerçekten öyle yani. Bu ülkede gençler evet çok ama orta yaşlılar da çok lütfen. <laughs> Kısa kısa şeyler üretmeyin, bizleri de düşünün. O taraflara geçmiyorum. Belki hafta sonu ablamla bilmiyorum iner miyiz? Şimdi L C'ye geldim. Şunlar çok hoşuma gitti. Elimde bir tane var da. Bakın böyle şöyle uzak çekim yapayım bir saniye. Bu şekilde üç yüz doksan dokuzdan iki yüz kırk dokuza inmiş böyle tam giy çık. Şimdi bunun M'sini deneyeceğim. Eğer güzel olursa elimde hatta. Yarene attım, güzel anne dedi. Şimdi burada bir abla var, o da güzel yakışır sana diyor. Bir bakacağım. Üzerine böyle siyahla falan güzel olur diye düşündüm. Taytlar falan var ama neyse hadi şunu bir deneyeyim. Ay bir yerde bir şey denemekten nefret ediyorum. S beden. M şey oldu. Boyu uzun oldu. Bir tık bol oldu. S'sini alacağım. Şurada bir abla da kızını alıyor. <laughs> Baktım o da kameralı aradı kızını. Ama güzel yani, böyle evde bile tişörtlerle veya işte giy üstüne sivit giy, şiş yelek giy çık. Alayım bunu bakalım. Ay terime bakın terime. Vallahi öldüm, sırılsıklam şu an sırtım. Kafayı da açmadım. Hava serin. Öyle sıcak değil. Ben de böyle çok çok kalın giymedim. Ama şu an var ya sırılsıklamım. Anneme gider gitmez hemen şu siviti değiştireceğim. Bu havada benim bu kadar böyle ıslanmam, bu kadar terlemem İnşallah bir hastalığı atıyorumdur. Hadi bakalım şimdi bir Berrak'a bakacağım. Oradan ne alabilirim böyle kahvenin yanına. Elif'e dedim anneme yavaş yavaş gidiyorum. İşi yoksa o da gelecek. Ay bugün anormal bir kalabalık vardı, anlayamadım. Köprümüz de bu durumda bakın. Baya baya yıkıldı. Berrak'a geldim. Ekler alacağım biraz. Ben ondan tabii ki bir tanecik yiyeceğim. Böyle tamamen kesmiyorum da az az yiyorum. Şimdi arkadaş hazırlasın da. Şunlara hiç bakmadım zaten. Buralarda kuru pastalar var. Bu sefer kuru pasta almadım.
Hava Yolları yarın İstanbul'da beklenen olumsuz hava koşulları dolayısıyla İstanbul Havalimanı'nda planlanan toplam kırk tarifeli seferi iptal ettiğini duyurdu. Yarın Marmara ve Ege bölgesinin kıyı kesimlerinde kuvvetli rüzgar ve fırtına bekleniyor.
Yanmadı bir türlü. Şimdi yağacak. Ay yanacak yağacak diyorum.
Fırtınanın elli ila seksen kilometre aralığında olacağı tahmin ediliyor. Serbest piyasada altın bin sekiz yüz otuz beş, dolar yirmi sekiz nokta altmış.
dokuz, Euro ise otuz bir nokta on dokuz liradan alıcı buluyor. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi, milli takımda hedefin yalnızca gruptan lider olarak çıkmak değil, Avrupa Şampiyonu
Şöyle kenara park ettim de araba geçsin. Arabam da var ya, rezil gibi oldu ya. Çok çamur vardı. Buralara araba gelince biraz şey oluyor. Aslında boştu ama annem şaşıracak. Söylemedim. Şöyle. Bu çubuğu çok seviyor babamla ikisi. Elif de geçecek. Hadi bakalım. Bugün neye elime atsam yapamadım. Yaren'e dedim ki kıyma çözülmeden geri koy kızım dedim. Ablam aradı beni, eniştem balık almış. İlla bu akşam balık yapalım, bize geleceksiniz dedi. Onlara ne kadar yok deseniz de işlemiyor maalesef. Tamam dedim. Kaçtı bu? Heh. Bazen unutuyorum bu şifreyi, inanır mısınız? Yani bu yaşta bizde de başladı böyle unutkanlıklar. Şimdi hemen şu üstümü annemde çıkartayım. Gidene kadar o altıncı katta. Öyle işte arkadaşlar, bugünü de böyle neredeyse akşam ettik. Biz şimdi anneme geldik. Duru kuşum da burada. Elif'le beraber kapıda karşılaştık. Şöyle Elif'e Türk kahvesi, çünkü bunlar şekerli. Böyle eklerle bir şeyler atıştıracağız.
Sana da bıraktıracağız şekeri.
He, biraz sonra bakalım.
Hemen bırakıyorsun.
<laughs> Nasıl bakıyor? Hadi bize afiyet olsun.
Bakayım dikişin belli mi kızım?
<laughs> Dikişi geçti bayağı.
Krem sürüyorsunuz mu?
Sürüyoruz ha.
Eşiyle beraber bizi dinliyormuş.
Şöyle bir akşam trafiği göstereyim size. Gerçi demin çok karışıktı da şu an normale döndü. Burası her akşam böyle karışıyor. Bakalım geçebileceğiz mi ilk seferde? Şurayı demin görseydiniz birbirine girdi. Kardeşim de geldi, oturduk. Şimdi artık ben eve gidiyorum.
Dijital dönüşüm baş coşkulu desene.
Ay nasıl güzel gökyüzü.
Bir ilki başardık, yapılmayanı yaptık desene.
Şunu da kısamadım da.
Telefonunuz tüm özellikleriyle kartınıza dönüşüyor desene.
Çok şükür geçtik oradan.
Sadece mobil ödeme değil, yıl öderken taksit de yapacaksınız.
Yalnız gökyüzüne bayıldım ya. Nasıl güzel.
İlave maxi puanlar da kazanacaksınız.
Ay vallahi deniz gibi değil mi şu karşı?
Kartlarla alışveriş de yapacaksınız.
Yani şu yukarıya diyorum.
Üstelik kartım geldi gelmedi derdi de bitireceğiz desene.
Hadi telefonu bırakayım. Gidelim. Ay çok güzel. Ben şimdi geldim. Annemdeyken halıcı aramıştı. Gidince sizi ararım demiştim. Şimdi aradım, bir saat sonra diyor. Bakalım artık ben de ablama geçeceğim. Size söyledim mi hatırlamıyorum. Söyledim galiba. Aynen ablama gideceğiz. Ee, neyse şimdi bunları ilk bir göstereyim size. Ee, Neslihan biliyorsunuz Elif'in misafiriydi. Ben alacaktım ama rahatsızlandım, alamamıştım. Neslihan'ın günlüğü. Buradan e, selamlar, sevgiler yolluyorum. Sağ olsun, var olsun. Bir tanesi benim, bir tanesi ablamın, Elif'e bırakmış. Elif bunları getirdi. Bir de e, Elif yengesi Yaren'e şöyle çok güzel bir kılıf almış. Kendine de almış. Bir tane de Yaren'e almış, böyle değişik. Nasıl?
Bunun aynısı mı? Bunun aynısı değil mi Azra'nın? Kendininkini gördüm bugün. Ben ilk defa böyle gördüm ama. Çok güzelmiş. Güle güle kullan. Elif'in de kesesine bereket, Neslihan'ın da kesesine bereket. Şimdi halıyı bekleyeceğim. İnşallah çok gecikmez. Eğer gecikirse ben zaten dediğim gibi ablama geçeceğim. Olmazsa yarın gelirler hafta sonu. Öyle bakalım arkadaşlar. Şunu hemen bir pakete koyalım. Tekrardan kesesine bereket. Bunu da orada üstümde göstermek aklıma gelmedi. Kabinde size gösterdim. S bedeni aldım. İnanın tam oldu yani. Kumaşı çok güzel ama. Tabii ki bunun siyahı olsaydı daha çok hoşuma giderdi. Ama Elif'le annem de beğendiler. Şöyle göstereyim. Bakın S. Sanırım söyledim dört yüz liradan. Şurada üç yüz doksan dokuz yazıyor taksitli fiyatı. Neyse işte iki yüz elli T L'ye düşmüş. Hatta Elif dedi ki Yeşim abla onun kesin dedi bu renk üstü vardır dedi. Hiç dedim görmedim hani öyle takım da yapabilirdim aslında da. Böyle bakınca da çok küçük gözüktü ama oldu yani. Öyle arkadaşlar, bunu da yıkayıp giyerim böyle çarşıya, pazara falan yürüyüşe giderken inşallah. Evet, yatsı ezanı okundu. Pişmaniyeyi aldım. Ablama doğru gidiyorum. Ee, halıcı gelmedi. Saat geç oldu. Trafiğe takılmış. Ben de aradım. Hiç dedim şey yapmayın bu saatte hani. Zahmet etmeyin, yarın getirirsiniz. Zaten acelesi yok. Yarın çünkü başka işim de var benim. O da tamam abla dedi. Nasipse yarın gelecek. Şimdi ablamlar ekmek falan her şeyi almışlar. Yemeğim biraz geç saate kaldı. Normalde böyle yediği geçirmemeye çalışıyorum ama bugün böyle olsun ama az yiyeceğim. Balık normalde evet iyiymiş ama tabii yağda kızarmış ya. Neyse bakalım. Hadi Şuleciğim de buluşuruz inşallah. Ablam şöyle sofrayı kurdu. Balığı kızartmaya devam ediyor. Ben hemen salata yaptım. Eniştem yıkamıştı güzel her şeyi. Şimdi böyle mercimek çorbası da. Evet abla, telefonu şöyle koyayım. Şöyle dolduralım. Dedim içeride yemeyelim, burada yiyelim. Ablam da bugün üşendi, mutfakta kızarttı. Her taraf balık oldu. Ama Allah'tan kokusu çıkıyor. Neydi o? Hamsiyle tirsi miydi? Tirsi. Yok yok, istavrit değil abla o. Çorbanın kıvamı ne güzel olmuş.
Ben şimdi bunu ekmeksiz içeyim. Balıkla da az bir ufak ekmek yerim bol salatayla. Aralıklı oruç yap diyorlar. Bugün Elif'e soruyor. Ay diyorum ben o kadar aç kalamam, gülüyor. Ama bu ara iyi iyi. Evet hadi bakalım. Aralıklı oruç.
Şenda hadi.
Şöyle bırakayım bir dakika.
Amcasının oğluna benzetti.
Ha, yok yok. Bir tava daha kızarıyor. Çok almışsın ha. Evet bize afiyet olsun. Allah herkese çok versin. Kesenize bereket. Nasıl güzel gözüktü sofra.
O şeyi kapatın.
Evet saatlerimiz dokuz oldu. Ablamdan çıktım. Size ablamı çekecektim. Fırsat olmadı, şöyle fırsat olmadı. Direkt bulaşığa giriştik. Hatta eniştem dedi ki makineye koyun. Dedik biz makineye koymuyoruz balık bulaşığını. Ben koyuyorum vallahi diyor. Neyse elleri kolları dert görmesin. Eniştemin de kesesine bereket. Şöyle suyumu da verdi. İçmeye başladım hatta. Şurada suyum. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Aşağıya parka gidiyorum. Hava güzelken yürüyüş yapacağım. Ablam diyor ki tempolu yürü diyor. Yedirdi yedirdi bana, bir de tempolu yürü diyor. <laughs> Fasulye turşusu falan verecekti. Dedim şimdi hiç onları verme. Ben yürüyüşe gidiyorum. Yarın da eniştem diyor ki acayip bir rüzgar varmış diyor. Dışarı çıkarsanız dikkat edin. Yarın çıkmayı düşünmüyorum dedim. Çünkü e, bir işimiz var. Nasipse onun için usta gelecek. Öyle işte arkadaşlarım, şimdi sizlerle birlikte tempolu bir şekilde parkta yürüyüşümüzü yapalım. Çay falan içmeyeceğim. Eğer canım isterse belki Nescafe içerim sonradan. Ihlamurum var mıydı? Yoktu. Ya da ıhlamur yaparım. Elif diyor ki bugün çay diyor serbest Yeşim abla diyor. Dedim serbest de çayın yanına bir şey yemeden duramıyorum. Eşim de diyor ki birkaç tane fındık, e, kayısı kurusu onları yiyebilirsin. Dedim bu ara karnım kötü. Neyse bakalım, keyifli bir akşamdı. Allah razı olsun onlardan. Şimdi gidelim bakalım. Bu arada Yaren benimle yok. Çünkü Yaren'in de arkadaşlarıyla sözü vardı. O da dışarı çıkmıştı. Hatta gelmiş eve. Öyle bakalım. Gidelim hadi. Size daha önce çekmedim. Yukarıda Migros açılmıştı. Buraya da böyle kocaman bir Migros açılıyor. Böyle Lotus'un hemen altına. Bu binada yeni bitti. Yeni dolmaya başlıyor. Hatta satılık yazıları var. Ama açılmadı bu Migros. Neden bilmiyorum. Daha açılmadı. Evet. Birkaç tur yürüdüm. Tabii zamanla daha böyle çoğaltacağım ama ilk etapta çok böyle kendimi yormak istemiyorum. Şimdi evime gidebilirim arkadaşlar. Evde buluşuruz. Kapanışta. Şimdi bu rampayı, bu merdivenleri kim çıkacak? Tabii ki Yeşim. Haydi bakalım, bismillah.
Bir şey söyleyeyim mi? Evet parladı marladı ama ben bir yerde bir hata yaptım. Bakın çiçeğim böyle olmaya başladı. O kadar üzüldüm ki baktığım en güzel çiçekti yani barış çiçeği. Bunu keşke bugün sorsaydım arkadaşıma. Ay vallahi. Şimdi dikkat ettim de bazı yaprakları böyle sararmaya başlamış. Muhtemelen zeytinyağından. Ay tüh. Baksanıza. Ay üzüldüm şu an biliyor musunuz? Parlamasa ne olacaktı yani, değil mi? Ama arkadaşım güzel oluyor dedi. Hiçbir şey olmuyor dedi. Ben mi çok abartılı sürdüm ki? Tüh, nazar ettim çiçeğime. Görüyor musunuz? Kaç senedir benimleydi. Bakın yaprakları görüyor musunuz zaten? Hepsinde böyle olmaya başlamış. Ay orada da var. Neyse bakalım inşallah toparlar. Evet, saatlerimiz de dokuz buçuk oldu. Hatta ona geliyor. Hemen üstümdekileri çıkardım. Malum balık kokmuştu. Yaren de koyu renkleri vardı. Makineye attım. Kurutmaya atar mıyım? Atarım. Hem aldığım topları denerim. E, bugün yorumlarda denk geldim. Birkaç gün önce de denk geldim. Kurutmayla ilgili kullandıkça memnun musun? Bize söyler misin? Bizlerle paylaşır mısın? Diyen arkadaşlar. Beşinci kullanışım olacak. İnanın kurutuyorum. Yani makine bitiyor. Katlıyorum. Hemen yerine yerleştiriyorum. Öyle nemli falan da kalmıyor. Eşortmanları falan ben ütülerdim ama ütü gerekmiyor yani. İnşallah böyle devam eder. Darısı isteyen herkese olsun tabii ki de. E, bugün kardiyoloji doktoru ne dedi onu da kısacık anlatayım. Sanırım söylemedim. E, normalde baş ağrıdığında eğer tansiyon yükseliyorsa bu tansiyon hastasısın demek değil. Ama gün içinde de yükseliyorsa ona bir şey diyemem dedi. Benim hani hep böyle ağrırken yükseldi şimdiye kadar. Bana Nisan ayında holter takılmıştı. Tekrar ona baktı. Sana dedi zaten o zaman bir anormallik olsaydı ilaç başlanırdı. Tansiyon hastası değilsin. İşte migreni falan konuştuk. Ben zaten migren olduğunu söyledim. Nörolojiye beni sevk etti. Ablam randevu aldı. Haftaya nörolojiye gideceğim. Nörolojide kendi hatam oldu. İlaç tedavisi başlatıldı ama ben ilaca başlamadım. Geçen akşam içtim. E, artık ona gideceğim. Güzel bir tedavi olacağım. Allah nasip ederse. Ablam da kızdı zaten bugün bana. Öyle işte arkadaşlarım. Böyle mevsimsel migren oluyormuş. E, yiyeceğe bağlı bir sürü migren çeşidi var zaten. Ben senelerdir migren çekiyorum ama böyle olmamıştı tabii ki. Neyse çok hastalık konuşmak istemiyorum. Yarın hafta sonu herkese çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Hepinizi seviyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. İnşallah kısmetse pazartesi günü burada tekrar buluşuruz. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet olun. Hoşça kalın.